Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle dördüncü sınıf matematik ders kitabı yüz yetmiş iki, yüz yetmiş üç ve yüz yetmiş dördüncü sayfaları işleyeceğiz. Konumuz sütun grafiği oluşturma. Aşağıdaki sıklık tablosunda yer alan verileri sütun grafiğinde gösterelim. İtalyanca dört kişi, Fransızca sekiz kişi, Almanca on kişi, İngilizce on iki kişi. Bir basketbol turnuvasında atılan basket sayıları aşağıdaki çetele tablosunda verilmiştir. Verilenleri sütun grafiğinde gösteriniz. Birinci periyot dokuz, ikinci periyot on bir, üçüncü periyot yedi, dördüncü periyot beş. Aşağıdaki sıklık tablosunda verilenleri şekil grafiğinde ve sütun grafiğinde gösteriniz. Kumbara on, kırtasiye on beş, kantin otuz, yol ücreti otuz beş. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum, yorumdan yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizde aşağıdaki linke tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.